Havalandırmadan, güneşlendirmeden kullanmayın. Çünkü aşırı bozuk topraklar satılıyor. Aldığınız zaman bir süre sonra böceklenmeler, kurtlanmalar oluyor. Bu kesinlikle topraklarınızdan kaynaklanıyor. Bunu bilin ve kesinlikle aldığınız toprakları havalandırmadan saksılarınızda kullanmayın. Saksılarınızdaki toprakları değiştirirken de mutlaka ve mutlaka saksılarını güzelce yıkayın. Özellikle çamaşır suyuyla yıkayın, durulayın ve ondan sonra çiçeklerinizi o saksıya alın ki içerisinde herhangi bir mikrop varsa yeni toprağınıza bulaşmasın ve çiçeklerinize bulaşmasın. Bu çok önemli arkadaşlar. Yeni en çok gelen sorulardan bir tanesi, bu kadar çiçeği ne yapıyorsunuz? Satıyor musunuz? Ben herhangi bir çiçek satışı falan yapmıyorum. Bunu sadece hobi olarak uğraşıyorum. Bütün videolarımda dile getiriyorum. Yakınlarımda, etrafımda, komşularıma, arkadaşlarıma hediye ediyorum. Ve biz restoran işlettiğimiz için genelde müşterilerimizin doğum günleri oluyor, partiler oluyor.